Söyledi. Onun adı ne?
İşte
Adı batsın onun.
Onun şimdi Ali Baba
Bülent Arınç mıydı?
Bülent Arınç.
bu adamların nesli, soyu, bugünkü iktidardakilerini söylüyorum ben. Bugünkülerin nesli, soyu meydanda, inançları meydanda, kendileri meydanda. Adam o öyle derken bak diyor ki iyi ki bu paşalarla biz diyor savaşa gitmemişiz ya. Bizim halimiz ne olurdu? Çıt yok kimseden.
Evet.
CHP'den de dahil, bak CHP bu konuda haksız.
Haksız.
Bir tek kelime söyleyen olmadı. Ondan sonra da bizim adamcağız dedi ki yahu arkadaş ne dedi Salih abi?
Kağıttan kapı.
Kağıttan kaplan.
Bunlar kağıttan kaplanmış, teslim oldular bunlar deyince yer yerinden oynadı.
Yok adam diyor ki benim o konuşmamın komplesini dinlesinler. Benim ne demek istediğim orada mahkeme gidersem ben konuşmamın tümünü izleteceğim. Ona göre ben
Salih abi adam kötü bir şey söylemedi. Adamın söylediği şuydu. Doğru söylüyor adam. Bundan önceki Genelkurmay Başkanı'nı biliyorsun. Gittiler bilmem nerede bilmem kaç saat şeyle başbakanla konuştu. Ondan sonra adamcağız o günden itibaren sessiz soluğu kesildi. Her şeyi teslim etti. Bıraktı gitti. Ondan önce başka birisi vardı. Onun zamanında da öyle.
Öztürk'ün zamanında da öyle.
He.
Zaten onun zamanında hazırlandığını söylüyor.
Şimdi biz inanıyoruz ki şuna Salih abi. Ben herkesten sizlerden aynı şeyi duydum ben. Bu ocak askerlik ocağı peygamber ocağı.
Peygamber Hoca.
İnsan buraya kıymaz, insan buraya didişmez, insan burayı ellemez. Ama ne yazık ki
İşte Ecevit'in gücü mü yetmiyordu? Oraya bağlıydı.
Ecevit'i kasten şey yaptılar ya adamı.
Ecevit de aynısını yapabilirdi.
ama yapmadı Salih abi.
Yapmadı.
Yapmadı çünkü
Demirel eski politikacı. İsteseydi o da aynısını.
ya elbette tabii yapardı. Ama hiçbir zaman onlara dokunmadı. Bak adamlar iktidara el koymalarına rağmen gittiler içeride yattı yattı geldi geri geldiler adamlar. Ve Süleyman Demirel çıktıktan sonra da bir şey demedi yani.
Evet. Değil mi?
Askeriye böyle etti şöyle etti diye.
Demedi.
Akıllı insan çünkü.
Dedi 7 kere şapkamı aldım, gittim geldim dedi.
Gene geldim diyor.
<laughs> Yine.
<laughs>
Vefat etti Erbakan'ın.
He?
Erbakan öldü bugün.
Ya.
Yok ya.
Tabii.
Ali İmran Suresi sayfa 60 ayet 85. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette kaybedenlerden olacaktır.
Nisa suresi ayet 115, sayfa 96. Kendisi için doğru yol belli olduktan sonra kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse onu o yönde bırakırız ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir. Aynı süre ayet 120. Şeytan onlara söz verir ve onları ümitlendirir. Halbuki şeytanın onlara söz vermesi aldatmacadan başka bir şey değildir.
Eyvallah.
Aynı süre ayet 121. İşte onların yeri cehennemdir. Ondan kaçıp kurtulacak bir yerde bulamayacaklardır.
Eyvallah.
Aşık Kerem, işte şimdi bir kimse ki desin ki mesela bayaktan bir şeyler söyledin, şeyler İslam dışıyım diyenler hani
Eyvallah. Eyvallah.
başkalarını başka yönlere çekmeye çalışıyorlar. <clears throat> Bu aynı işte o meseledir.
Eyvallah.
İşte kim ki bu
Sevgili canlar, yine bir konuşmamızın sonuna geldik. Sizlerin Cenab-ı Allah'tan huzurlu, sıhhatli bir dahaki programa kadar hazırlanmanızı, bizi izlemenizi canı gönülden diliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık. Saygı, sevgi bizden. İyi akşamlar.
Eyvallah. Şimdi sıra Ali Baba'da. Buyur canım.
sayın ehli mühib canlar, mümin Müslüm bacı kardeşler, sizlere <clears throat> evvel diyeceğim budur. Allah'a ısmarladık demeden önce biraz bir iki kelime konuşmak istiyorum sizlerle, kabul ederseniz. Çünkü kabul edilmeyecek bir kelime konuşmuyoruz ki. Neden konuşuyoruz? Hak Muhammed Ali'nin bu yolun talibi, bu yolun ehlisi, mümin Müslüm niçin deniliyor? Mümin kimdir, Müslüm kimdir? Nerede bu kelime konuşuldu? Da, sayın canlar, mümin Müslüm, bacı kardeşler bak.
Cem'in içerisinde üç bacı geliyor, ne diyor? Erenler diyor. Üç bacıydık, grüfün acıydık, kırklar ceminde süpürgeciydik, süpürge Selman, kör olsun Mevran, zuhur etti geldi, meyti sahibi zaman, nefes pirdedir diyor. Peki, o kırklar cemi kuran kim idi? Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali değil miydi dostlar? Neyse bunu buradan hepiniz biliyorsunuz bunu. Şimdi burada tekrar eğer sizlere karşı herhangi bir kırıcı, bir gönül kırıcı yahut da yani hiç gönüle sığmayacak bir kelime konuştuysak sizlerde bin kere özür dileriz. Yalnız size diyeceğim şudur. Yol yolumuzdur, yolumuz kılda incedir, kılıçtan keskindir. İkrar Muhammed Ali'ye vermişiz, o ikrarımıza dönmeyiz. Hazreti Hüseyin ne için kendini Kerbela'da şehit ettirdi? Yolu için ve sevenleri için. Biz bunun için oradayız. Onun için severiz. Neyse tekrar sizlere sevgi ve saygılarımı sunarken gönlünüz hoş olsun, günleriniz aydın olsun. Allah'a emanet olun. Allah tekrarını bizi bu yolumuzda, bu dergahtan, bu pirimizden, rahberimizden bizi gördüklerimizden geri koymasın cümlemizi.
Allah Allah.
Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun. Sevgi saygılarımla.
Ey hocam.
Sayın ehli mühib canlar, mümin Müslüm bacı kardeşler, sizlere <clears throat> evvel diyeceğim budur. Allah'a ısmarladık demeden önce biraz bir iki kelime konuşmak istiyorum sizlerle, kabul ederseniz. Çünkü kabul edilmeyecek bir kelime konuşmuyoruz ki. Neden konuşuyoruz? Hak Muhammed Ali'nin bu yolun talibi, bu yolun ehlisi, mümin Müslüm niçin deniliyor? Mümin kimdir, Müslüm kimdir? Nerede bu kelime konuşuldu? Da, sayın canlar, mümin Müslüm, bacı kardeşler bak. Cem'in içerisinde üç bacı geliyor, ne diyor? Erenler diyor. Üç bacıydık, grüfün acıydık, kırklar ceminde süpürgeciydik, süpürge Selman, kör olsun Mevran, zuhur etti geldi, meyti sahibi zaman, nefes pirdedir diyor. Peki, O Kırklar Cemi'ni kuran kim idi? Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali değil miydi dostlar? Neyse bunu buradan hepiniz biliyorsunuz bunu. Şimdi burada tekrar eğer sizlere karşı herhangi bir kırıcı, bir gönül kırıcı yahut da yani hiç gönüle sığmayacak bir kelime konuştuysak sizlerde bin kere özür dileriz. Yalnız size diyeceğim şudur. Yol yolumuzdur, yolumuz kırkılda incedir, kılıçtan keskindir. İkrar Muhammed Ali'ye vermişiz, o ikrarımıza dönmeyiz. Hazreti Hüseyin ne için kendini Kerbela'da şehit ettirdi? Yolu için ve sevenleri için. Biz bunun için oradayız, onun için severiz. Neyse tekrar sizlere sevgi ve saygılarımı sunarken gönlünüz hoş olsun, günleriniz aydın olsun. Allah'a emanet olun. Allah tekrarını bizi bu yolumuzda, bu dergahtan, bu pirimizden, rahberimizden bizi gördüklerimizden geri koymasın cümlemizi.
Allah Allah.
Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun. Sevgi saygılarımla.
Ey. Bismillah. <laughs> Sevgili seyirciler, biz başından da söylediğimiz gibi, başka günlerde size bahsettiğimiz gibi bu programlarımızı azar azar da olsa mecburen, çünkü internette fazla yerimiz olmadığından azar azar fakat numaralı numaralı 1, 2, 3, 4, 5 diye yayınlayacağız. Bu dostlarımız sizlere iyi akşamlar, iyi günler dediler bu programın sonunda. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.